Bunu umarım koymak için çekmiyorsundur her.
Tabii ki koymak için çekiyorum. Bu da şey pantolon.
Altına lip balm sürmemin amacı çok başka.
Çıksın diye.
Evet, çıksın diye.
Ya Allah seni.
Defne her kart çekerken <laughs> Allah'ım ben bunlara inanmıyorum.
Çok mükemmel. Yani bu kitaplığına ben bayılıyorum.
<laughs> Bu daha...
Ben niye yaklaşıyorum?
Aa! Aa!
Ama eyelinerıma zarar vermeden yapsak ya.
Ama ben sana dedim farı önce... Bu ne? Günaydınlar. Günlük değil haftalık bile olabilecek vloguma hoş geldiniz. Şimdi yeni uyandım. Saat sanırım on bir buçuk falan. Ve bizim sınıfımız karantinada bir haftadır. Daha doğrusu beş gündür falan. Neyse. Ve genelde bir gibi uyanıyorum. Ama bugün dedim ki evde boş boş oturuyorum. Ben bir YouTuber'ım. Neden video çekmiyorum? Hem günüm de verimli geçebilir bir ihtimal. O yüzden bugün vlog çekmeye karar verdim. Ve bu yüzden erken uyandım. Şimdi ne yapacağımı hemen anlatayım. Şurada da Max var bu arada. Neredesin Max? İşte evet şurada. <laughs> Şimdi e, bir tane kahve yapacağım kendime. Daha yüzüm bile inmemiş. Yani böyle şiş şiş yüzüm. E, kahve yapacağım. Ondan sonra hiç bilmiyorum. <laughs> Geldim. Şey yaptım. Böyle yüzüm çok şiş olduğu için gittim kirpiklerimi kıvırdım. Belki daha güzel görünür diye. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Şöyle kamu konuşması yapayım. Bayağıdır yoktum. Sizi bir yere koyabiliyor muyum? Mesela şu tuz lambama koysam ne olur? Hı. Şimdi bayağıdır yoktum. Çünkü okul başladı ve benim de bir sürü bir şey yaşadım. Mutlu mutsuz bir sürü. Ee, o yüzden ve zaten biliyorsunuz benim nasıl YouTuber olduğum belli değil. Yani böyle iki ayda bir bir video çekmeme şeyine giriyorum. Ee, o yüzden yoktum. Bir de ben kafamdaki booktuber algısını çoktan açtığım için şu an garip oluyor. Yani size hiçbir şey söylemedim Instagram'da olmayanlara. Ee, booktuber olamayacağım sanırım ben. Çünkü sürekli reading slump'a girip duruyorum. Yani mesela bu aralıkta da normalde video çekerdim. Ki çektim. Ee, bir tane şey Kurt, Kurtköy diyorum ya. Kadıköy'e gittik bizim arkadaş grubuyla beşli böyle. Çok eğlenceliydi o. Ee, korku evine falan girdik, yemek yedik, takıcılara girdik. Bayağı eğlenceliydi. Mesela onu video çektim ama booktuber olduğum için hani o kadar rahat yayınlayamadım ki yayınlamadım zaten. Ee, o yüzden kitap okuyamadığımda da ara veriyorum. E zaten video çekmeye çok <laughs> meyilli biri değilim. O yüzden dedim ki normal yani günlük yaşamım olsun. Yani Ee, bu da böyle bir video <laughs> olacak. Şeye gideceğim e, bu arada. Bugün gider miyim bilmiyorum. Aslında gidebilirim. Zaten toplu taşımayla gideceğim. Kendi başıma gideceğim. Ee, Gülden'e gideceğim. Eğer onunla görüşürsem bu vlog mükemmel olabilir. Çünkü e, Gülden YouTube kanalı olmamasına rağmen sürekli galerisi için böyle vloglar çekiyor. Manyak biri. Yani böyle sokakta yürürken falan kamerayı eline almayı hiç şey yapmıyor, utanmıyor. Ben biraz utanıyorum. O yüzden eğer onunla vlog çekersek çok güzel olur. Onun dışında bu arada ne oldu? Hemen anlatayım size. Hadi bir ayıltayım sizi. Siz gerçi günün hangi saatinde izliyorsunuz kim bilir de ben kendimi ayıltayım. Ee, birinci ve en bariz dışarıdan görülen tarzım değişti. Ee, tarzımı nasıl anlatacağım? <laughs> Ya bu video içerisinde görürsünüz zaten. Instagram'a geldiyseniz Instagram'da bir sürü kombinimi paylaştım. Oradan görmüşsünüzdür. Ama şey yapayım. Bekleyin. Kamerayı öbür tarafa alayım. Şimdi arkadaşlar size özelimi açıyorum. Çok pis özelim. <laughs> Burada yüzüklerim var. Bakın en sevdiğim yüzükleri göstereyim. Şunu çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Ondan sonra şu da güzel. Sırf göz var diye bunu çok seviyorum. Bunları Kadıköy'den aldım. Bazılarını da dolaptan aldım. Bu da güzel. Neyse cime. Burada guaşama taşım var. Ama bunu bilmiyorum. Düzenli kullandım aslında biraz ama o kadar da bir şey olmadı sanki. Bilmiyorum. Bu işte canım kulaklığım, bu olmadan hiçbir yere gitmem. Ee, falan filan. Burada eldivenlerim var. Bunlar mükemmel bir icat. Yine. Heh. Burada arkadaşlar kolyelerim var. Bunları burada bu pantolon zinciri gerçi. Gittim en kolye olmayan şey gösterdim. Şimdi çok severim. Bunu yeni aldım. Gardırop'tan aldım. Çok tatlı değil mi? Burada işte böyle kolye bir şeylerim falan filan var. Ee, şimdi bakın şuraya göz çizdim sizin yokluğunuzda. Çok güzel olmamış. <laughs> Kendimi övüyorum. Tamam, şimdi kendime geri döndüm. Ee, asla gösteremesem de anladınız umarım. Evet, şimdi hazırlandım. Şöyle. Ama buna bir tane hırka şey yapacağım. Max, biz gidiyoruz oğlum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ha? Eşek seni. Eşek seni. Hazırım. Yalnız yan çekmek çok garip oluyor. Normalde dik çekiyorum burada. Bakın. <laughs> Şimdi çıkıyorum. Evde görüşürüz. İlk defa YouTube kanalıma çıkıyorsun.
Evet. Çok büyük olay.
Evet, bunları. <laughs> Çok büyük. Lütfen.
<laughs>
Çek bakayım eyeliner'ı.
Bunu umarım koymak için çekmiyorsundur her
<laughs> Tabii ki koymak için çekiyorum.
<laughs> Şimdi anlatıyorum.
Kankacığım bu vlogda kamera arka anlat bakayım. Nasıl eyeliner çekiliyor? Hemen seri.
Sen Kadıköy'de çektiğimiz vlogu koymuş olsaydın tanıtmama gerek kalmazdı kendimi.
Evet, o yüzden şimdi tekrar kendini tanıt, orayı koymadım.
Evet, ben Gülden Defne'nin biricik, en yakın, en sevdiği arkadaşıyım.
Tabii.
<laughs>
Güzellik herkese mavi boncuk dağıtıyor.
Şimdi <laughs> şu an hiç güzel hissetmiyorum da neyse. Şimdi eyeliner çekmeyi göstereceğim. Hazır mıyız?
Göster bakayım. Yakın çekim alıyorum.
<laughs>
<laughs> <laughs> Hadi.
Şimdi bakın şimdi tam şu kaşımızın bittiği nokta ve şu gözümüzün altından şöyle bir çizgi çekeceğiz önce.
Tamam.
İçini dolduruyoruz.
Tamam için... Aa, aa.
Ne ağlıyorsun Defne?
<laughs> Aynadan çekmeyi buldum.
<laughs>
<laughs> Venüs de arkadan havlıyor.
Bak şimdi bunları eşit yapmamız lazım.
<clears throat> Şu an asla eşit olmadı.
Bir... Çok sağ ol ya. Hiç bilmiyordum.
<clears throat> Bakın burayı turlatayım size.
Söylemesen ha.
Gösterebilir miyim şuradaki fotoğraflarını?
Gösterir.
Bak şu Venüs. Şu an havlayan köpek. O da Gülden'in köpeği. Burada da kendisinin milyon tane parfüm var. Çünkü Gülden zengin.
Değilim o.
Zengin.
Neyse.
Burada Apple Watch var zaten, buradan anlayabilirsiniz. <laughs> Böyle burada bir sürü güzel şey var. <laughs> Aa, size bomba yeri gösteriyorum. Hazır mısınız? Dırırırım. Bakın şu... Ay parmağım girdi neyse. Mükemmel değil mi? Ya burada bütün kitaplar var bu arada. Buradan da zengin olduğunu <laughs> anlayabilirsiniz.
Ya.
Çok mükemmel. Yani bu kitaplığına ben bayılıyorum. Artık bir booktuber olmasam da yine de size kitaplık gösterebilirim. O kadar da değil. Neyse şimdi kendime göstereyim. Hello. Şunları da benden özendi biliyorsunuz benim adam.
Evet.
O da düzenleme videosunda. Allah bilir videomu da izlemeden özenmiştir.
Doğru. İzlemedim.
Hiç şaşırmadım. <laughs> Şimdi Gülden'e arkama da kitaplık alayım da benim kitaplığımdan büyük Allah maşallah. Ee, Gülden'e eyeliner'ı bittiğinde far çekme kısmına geldiğinde tekrar başlatacağım.
Far çekme.
Far çekme işte makyaj bilgimi görüyor. Ama bakın çok güzel yapacağım. Ben görselciyim bir kere, güvenin. Bu ellerim mükemmel şeyler yapacak. O zaman orada görüşürüz.
Ay umarım kesersin yani.
Ah. Yo, daha demin eyeliner'ımın bitmiş halini alır mısın deyip e, özgüven <laughs> kastım. Şimdi buradan hangi makyaj mı? Bu ne? Bu ruj, bunu geç. Bu neydi?
Defne ama eyeliner'ıma zarar vermeden ne yapsak ya?
Ama ben sana dedim farı önce... Bu ne? <laughs> Ben bunu yaparım kanka hiç.
Defne senin ağzına sıçtım Defne.
<laughs> Çok bence bir ışıl...
Defne! Defne terk edin.
<laughs> Bence o yapılır. Bak çok kaygan kremsi bir yapısı var. O oldu bile. Bu kadar basit yani. Benim kalbim kırıldı. <laughs> Dur şunu, şununla temizlersin kanka çevresini. Al bakayım şununla bir detay geç oldu bile. Allah'tan diğerini yapmamışım. Diğeri hiç böyle kremsi değil. <laughs> Diğeri olsaydı. Bunu göz kapağına süreceğim bak bu ışıltı.
Hayır onu sürme, bu gözde güzel. Onu da...
<laughs> Kendime süreyim. <laughs> Devam ediyorum.
Sen bunu benim dua et karpuzlu paletime yapmadım böyle bir şeyi.
Ay intihar sebebi.
<laughs> Ona yapsaydım sana
<laughs> Ay kaç almıştın sen onu? yetmişe mi kırka mı bir şeyler almıştın?
Buna doksan lira bayıldım.
Oy benden değerli. Bu da çok hoş.
Yok aşkım, hiçbir şey senden değerli olamaz.
Ay.
Tamam, şimdi ben kamerasız açayım şu far paletlerini de. <laughs> İkinci bir vaka. <laughs> Hoş olmaz.
Evet, bugün tarot bakmayı göstereceğim. <laughs> Defne duymasın. Defne şimdi sandalye almaya gitti. Kendisi biraz tarot karşıtı bir insan. Defne'ye <clears throat> tarot baktım. Tamam mı? Arkadaşlar ben Müslümanım elhamdülillah.
Ya bir yürü git.
<laughs> Müslümanım oğlum.
Arkadaşlar tarot gerçek değil, buna inanmayın. Oy, ışığa bak be. Ya yakıyoruz ya. Dur şimdi bekle. Kayrım.
Dur.
Ne yapıyorsun?
Pro- prodüksiyon.
Gözüm. Kanka gözüm kör olur benim o ışık. Aa, aa ne kadar güzel olur. <laughs> Çok hoş. Anladım şimdi neden influencerlar ışık kullanıyor. Bir de ring kullanıyor. Çok hoş. Şimdi makyaj masası al. Her şeyi ben yapacağım ya.
Neyse işte Defne'ye tarot bakayım dedim. Bu kartları aldım. Yaşasın. Defne her kart çekerken <laughs> Allah'ım ben bunlara inanmıyorum. Allah'ım günden zorla yaptırıyor falan.
<clears throat> Kanka karpuzlu paletin nerede?
Bir şey sürmemen gerekir. O büyük olduğu için şu çekmece. Defne sen ondan biraz uzak dur. <laughs> Defne en son bize geldiğinde iki kere sandalyeden düştü.
Arkadaşlar <laughs> çok komikti. Arkadaşlar bakın şey açılımı yapacağım. Şöyle yapayım mı? <laughs> Heh, baksanıza millet böyle şeylere para veriyor. Millet dediğim şey.
Ben yani ben para verdim ona.
Ama kanka bu ışık bütün her şeyi bozuyor. Heh, oo. Bak bak.
Sen bu işi çözeceksin.
Ben ben biliyorum ya. Bakın şuna bakın.
Yaklaştır biraz.
Oy oy. Bunu almak isterseniz alamazsınız çünkü pahalı. Ben alamıyorum. Büyük ihtimalle siz de alamazsınız.
Defne çekiliş yapıp hediye gönderir, merak etmeyin.
<laughs> Ben seninkini çalıp gönderirim kanka.
<laughs>
Ee, şimdi
Güvenmeyeceksiniz bu kıza.
fırçalarım nerede? Oğlum her şeyin burada olması gerekmiyor. Bu makyaj çantan senin. Fırçalarının da burada olması gerek.
Defne karıştır biraz. Ya gördüğünüz gibi her şeyi hazır bekliyor bu kız.
Evet.
Yani bu videoyu kesmezsen bir saat falan olur muhtemelen. Onu temizle bir ya.
Hayır. <clears throat>
Aa! Gideceksin mavi far süreceksin ama yani kahverengi olacak.
Bak tak bak. Bir şey yapacağım ve mest olacaksın.
Temizle onu bir. Para almadan bunu yapma. <laughs> O genelde paranın fazlasını atmak için yapar. Pigmenti daha yoğun versin.
Ben bir Sunshine'la başlayayım.
Lan sarı sarı.
Sunshine. <laughs> Sunshine.
Defne niye sarı? Bak şimdi şu an yapman gereken ne biliyor musun?
Ama her yere toz geldi.
E ne olacak? Bu sarı far mı?
Pislik ya bu.
Ay MacBook.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ay, yeni aklına geldi.
Ay MacBook. Tamam N Y X değil.
Kanka bu hiç renk vermiyor. Başka bir renk.
N Y X olmadığını kabul ediyorum bu pel.
O melen ne? Melonade. Melonade. Melonade süreyim.
Tamam.
Bak güzelliğine mi ne yapıyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Kapa lan gözünü.
Oo, ne şartlarda makyaj? Niye ben böyle bir açıda makyaj yapıyorum? Dönsene bana.
Ya Defne bak ben var ya, ben normalde makyajdan anlayan varsa sadece cut crease bölgesine.
Çok güzel. Yok.
<laughs> Ya ben çok makyaj yapmıyorum. Şu cut crease bölgesine e, o günkü üstüme uygun bir renk tonu seçip onu uyguluyorum, dağıtıyorum. Eyeliner, rimel sürüp çıkıyorum.
Cut crease.
Bu gitti gözümün buralarına falan bir şeyler sürüyor.
Ya bir sonucuna bakacaksın. Gözüm. Bakayım. Çok
Dakika.
<laughs> Çok güzel oldu oğlum. Ay bir dakika, şimdi cut crease bölgene koyu süreceğim. Poolside süreceğim.
Asla bana yakışan bir tarzla yapmıyor şu an.
<laughs> Şimdi
Ben burada bir komplo seziyorum.
arkadaşlar şimdi yapacağım hamle bakın. Görüyorsunuz. Size bunlar makyaj tak.
Göremiyorum.
Kapat gözünü. Ay tövbe bismillah, çok güzel. Ah. Ah. Ah, aç bakayım. Göster kameraya. Başarımı. <laughs> Göster kameraya. Bak bak o
Kameraya nasıl göstereceğim Defne?
ne bileyim o. Öbür tarafı göz peteğini göstereceksin.
Ya ne, kameranın içine mi gireyim?
Çok güzel oldun.
Şimdi Defne'nin...
Kimse yeniyorum.
Dur bakayım.
Acımaz artık, çok canım yandı.
Şöyle.
<clears throat> Bence mükemmel oldu. Güzel yapmışım işte ya. Oo.
Defne gözüm sadece turuncu.
Turuncu makyaj yapıyorum çünkü.
Niye?
Yeşille çok yakışıyor turuncu. Diğer gözüne de farklı bir şey yapayım.
Ya eyelinerımı güzel sürmeseydim ben.
Kanka dışarı çıkmayacaksın, her türlü sileceksin zaten.
Ama
Ha, pembenin tonları ne kadar güzel.
dur bari şu gözümle güzel resmimi çekeyim.
Allah'ım lütfen bu videoyu o dediğin kişi izlesin.
Duyulmadı ki isim.
<laughs> Ha, duyulmadı. Oğlum hadi sonra snap çekersin.
Korkunç. Hayır bozacağım.
<clears throat> Kimse yeniyorum. Acımaz artık, çok canım yandı. Tık bu kız düşerse yarın kalkar bu kız kendine. Acımaz artık. Oğlum başka şarkı tak kafama ya. Bu takıldı. Telif yiyeceğiz diye de şarkı da açamıyoruz. Kanka malum şahısın bu videoyu izleyecek hali yok ya. Yok yani izliyorsa bir ilişkini gözden. <laughs> Ana sayfasına bu düşüyorsa falan hani.
Ne güzel işte bu Instagram'ları izliyor demektir.
<clears throat> Evet aslında bu güzel yani.
Yani başka şeyler düşmesin keşfetine.
<clears throat>
<laughs>
Hoş değil. <laughs>
Defne beni nasıl palyaçoya çeviriyor? Oynat bakalım.
İki gün ya da üç gün sonra falan da e, babamla buluşacağım bu arada. Ama onu bu vloga koymam. Onunla da bir şeyler yapacağız. Gezeceğiz. Tiyatroya falan gideceğiz. Ne yapıyorsun ya?
Biz de yarın tiyatroya gidiyoruz.
Aa, tövbe bismillah. Kimle?
Annem.
Vay kültürlü seni.
<laughs> Sen kendine bak.
Ben kendime böyle her hafta tiyatroya giderim.
Evet.
Görüyorsunuz taksitlikte aldık. Ama sen kültürlü adamsın.
Aa, çok gıdıklandım.
Tövbe bismillah ya. Kanka ya dağıttın ama. Kapa gözünü. Ben niye yaklaşıyorum?
Bu daha... Aa! Aa!
Kanka çok güzel. Ama orada dağıldı işte buraları. Altını sileceksin.
Aa, bu gözü çok sevdim.
Seversin tabii ama kim yaptı? <laughs> Övünmek gibi olmasın ama çok güzel yaptım. Tamam bitti, bu kadardı. Ben çok basit makyaj yaptım.
Bu kadarmış.
Hayır bit. Makyajım bitmedi. Göz şeysim bitti. Şimdi ruj en sevdiğim.
Dudağıma bir şey süremez. Hayır süremez.
Niye süremiyorum ya? Yolma işte, ne güzel.
Acıyor.
Acıtmasaydım.
Acıyor ama.
Neden?
Hayır acıyor kendine. O, o Hollanda'da.
Bakın zengin olduğunun <laughs> üçüncü kanıtı Hollanda'dan. O kadar. <clears throat> Kaşlarını da tarayayım şunda. Ne fırçası Allah bilir.
Onu ben de bilmiyorum fazla, biliyor musun? <laughs>
<clears throat> Kirpik yerine şey yapayım. Kirpik kıvırıcı. En sevdiğim makyaj aleti bak.
Bunu ben yapıyorum herhalde. <laughs> Umarım ben yapıyorum.
Kanka kirpik kıvırıcı üzerine makyaj aleti tanımıyorum. Çok mükemmel bir şey. <clears throat> Makyaj aleti de değil, o yüzden mükemmel zaten. Ben sadece kirpiklerimi kıvırıyorum. Vazelin sürüyorum, çıkıyorum. Çok bir numara. Çok beğendiysen demek ki nazar değdi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar size ne yapayım o sırada? <clears throat> Ha, video planından bahsedeyim. Şimdi <clears throat> şöyle. Dediğim gibi Ocak sonuna kadar babam burada. O yüzden bol bol gezeceğim büyük ihtimalle. Bir de tatilin ikinci haftası da şey, bizim şu kızlarla işte tekrar bir Kadıköy yapacağız. Onu da vloga çekerim.
Şu deyip beni işaret etmen.
Ya birkaç şey Tuana falan da olacak inşallah gelirse.
Şu.
<clears throat> Neyse cime onlarla da falan vlog çekeceğim. Ben büyük ihtimalle haftada bir vlog atarım eğer edite hızlı yaparsam. Böyle böyle şimdi bunu çok kişi izlemez herhalde. Unuttunuz çünkü beni.
Aldanmayın. Hepsi yalan.
Ya.
Bunu bile atmayacak da neyse.
Hayır atacağım.
İnşallah atmaz.
<laughs> Ya pislik. Neyse. <clears throat> Böyle hızlı hızlı bir dönüş yapmayı planlıyorum.
Yani öyle bir hatırlayın beni. Bir unutanlar tekrar hatırlasın. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Bir de tabii bir booktuber olarak vloglarla geri döneceğim ve büyük ihtimalle bir daha kitap videosu da çekmeyeceğim. Bu da önemli bir detay. Buna da alışmak lazım. Zamanla olacak şey. Ne gözle verdin lan bana? <laughs> Görüyorum orada.
Hayır, makyaj e, nasıl yapılmaz bugün onu gösterdik.
<clears throat> Çok güzel yaptın.
Benim çektiğim eyeliner haricinde tabii.
Çok güzel yaptın.
Bir daha nasıl makyaj yapacağım biliyor musun? Dershaneye giderken.
Hmm.
Şimdi bak rimel sür... Yok, eyelinerımı yine böyle çekeceğim.
Hmm.
Sonra rimel süreceğim. Sonra gözümün altına ya bu moru ya da bu pembeyi süreceğim.
Niye yapmıyorsun ki onları? Çok güzel zaten.
Evet, ben bunları unutmuştum.
Yani. Evet oğlum, çok güzel onlar. Kullan. on dokuz dakika olmuşsun.
Buraları.
Yok zaten vlog toplam maksimum on dakika falan, on iki dakika falan olur. Yani bunların bayağı, yani bu video sadece on dokuz dakika olmuş. Bayağısını kesmek zorundayım.
Evet, çok mutluyum.
<clears throat> O kadar. Şimdi tekrar gidiyorum. Gidip ne yapacağım Allah aşkına? Ne yapacağız lan harbi? Saat kaç oldu ki?
Kahve yapalım.
Biz yediye doğru gideriz. Saat...
Cidden mi?
Sen benim yatılıya kalmamı çok istiyorsun kanka. Şüphelenmeye başlıyorum.
<laughs> Defne, salon boş.
<laughs> Tamam. <clears throat>
<laughs> Heteroyum, kısmetlerim ne olur kapanmasın.
Ee, kısmet arama bence sen bir süre. Şu durumlar kesinleşene kadar.
Hangi durum?
<clears throat> Baş harfi Y.
Uf, o hala eski sevgilisine.
<laughs> Allah'ım ya. Öyle işte.
Aa, aa arkadaşlar.
Bu kız da ergenliğe girdi. Sürekli erkek muhabbeti yapıyor biliyorsun.
Ya burayı kesmezsen kafadan vururum he.
<laughs>
Yok öyle bir şey. Yani çocukluk resmini attı. Defne, bunu sana sürebilir miyim ben?
Hmm.
Dur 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 bir dur.
Kanka.
Oha, yakıştı lan. Ben bu rujun yakışacağı bir insan dünyada yoktur diye düşünüyorum.
Lan o yüzden mi sürdün?
<laughs> Ha.
Bu ne lan? Pembe bu.
Dur bir aynaya bak. Nerede şu benim mükemmel far paletim nerede?
Kanka bu pembe.
Aynasına bak.
Kanka bu pembe. Ben pembe sevmem. Yani sevmem derken bu pembe tonunu hiç sevmem.
Çünkü de pembesi.
Hiç güzel değil. <laughs> Sen niye ruju aldın?
Bak şu an senin saçını platin sarısı olarak görüyorum.
Defakto'dan mesaj gel. <laughs> Niye öyle görüyorsun?
Platin sarısı saç ve bu renk ruj.
Oha, gerçekten arkada burada da.
Neyse, bu rujun özelliğini biliyor musun?
Parlaklığı kısalım. Çıkmıyor deme bana. <laughs> Çıkmıyor mu? Bir dakika.
Dur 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 bekle bekle. Ee, şuraya ruju zoomlayabiliyor muyum?
Kalıcı mı? Ne o?
<laughs>
Oğlum ben daha görmeyeceğim. Hareket edersem nasıl zoomlayacak?
Arkadaşlar ben bunu ne yapıyorum? Bu çok para Avon'un. Ziyan olmasın diye işte dudağımın altına önce nemlendirici sürüyorum.
Çabuk söylesin canım.
Sonra bir iki damla alıyorum bundan. Böyle dudağıma yayıyorum. Çok hafif bir pembelik vermiş oluyor. Çok güzel oluyor. Ama altına lip balm sürmemin amacı çok başka.
Çıksın diye.
Evet, çıksın diye.
Ya Allah seni.
Ya.
Bir annemle gözükür müsün?
Parmaklarımı bile boyadı ruj ya. Yıprattım lan bunu.
Ağzımın çevresi komple pembe. Sanki şey gibi yeni bıyıklarını almış. <laughs> Kızarmış gibi.
Bu benzetme için teşekkür ederim.
<laughs> Bakayım. Bakayım.
Çıktı ama.
Kıpkırmızı ağzımın etrafı.
Kaynar suyla çitiledim çünkü dudağımı.
Size çok güzel bir makyaj ve yüz temizleyicisi tavsiye edeyim mi?
Oğlum makyaj yapmıyorlar ki onlar.
Yapanı vardır, ne biliyorsun?
Gerçi ben en son beş ay önce... Aa, okur bilgisinden mesaj geldi. Evet.
Aa, benim banyodaymış arkadaşlar, neyse.
Ya ben gerçi sizi beş ay önce falan bıraktım. Belki siz de değişmişsinizdir oğlum. beş ayda, yarım senede kim değişmez ya? Yarım sene vay anasını.
Tamam.
Hmm. Güzel.
Evet, bunu da atmayacaksın. Önce editleyip bana.
Ruju benden uzaktı. <laughs> Hala dudağımda hissediyorum.
Aşkım hadi gel kahve yapıp içelim.
Olur. Hadi gel kahve yapalım. <clears throat> Abi şu kitaplığa bak ya. Ben booktuber'ım. Booktuber değilim artık. Buna alışmam lazım.
Ben de bir ara booktuber'dım.
Bu yüklemiyor ki. Yüklese üf. Benden fazla takipçisi olur.
Olabilir.
Veda.
Evet, Defne gidiyor.
Hmm.
Kalması için uğraştım ama gidiyor. Beni palyaçoya çevirdi.
Çünkü yarın dershanem, İngilizce kursum falan var.
Tarotuna baktım, çok güzel çıktı.
Hiçbirine inanmıyorum. Ama cidden çok güzel çıktı ama inanmıyorum. Keşke öyle bir şeylerim olsa. Ya, ama olabilir.
Güzel çıktı.
Olur, geleceğim niye kötü olmasın ki? Bak YouTube'a da başladım. Motivasyonum, bir şeylerim. Neyse gidiyoruz.
Defne gider gitmez makyajımı sileceğim. <laughs> Çaktırmayın.
Geldim, tamam.
Tamam.
Ee, bu vlog burada bitmiyor. Akşam ben yine çekerim. Mumla bir şeyler yaptığımı falan.
Çeker. Bir şey yapar.
Hallederim. Ama şimdi gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz. Sen görüşürüz.
Bye bye.
Şimdi dışarıda kar yağıyor. Ama ben Max'i gezdirmek <laughs> zorundayım. Çişi var. Bir de kargo gelmiş. Bir tane kolye almıştım. O gelmiş. Birkaç gün sonra da pantolon var. O da gelecek inşallah. Onu da vloga denk gelirse açarım. Şimdi Max'i gezdireyim. Bir dakika. Hı. Bir şey gelmesin. Şimdi Max'i gezdireyim. Ee, ondan sonra eve gideyim, kargoyu açayım. Bir de bu şarkı dinlerken falan belki birazcık çekerim. Sonra vlogu bitiririm. Biraz günlük vlog oldu farkındayım ama bence okey. Şuna bakın. Şimdi <laughs> açabilirsem daha güzel olacak. Hı. Ay. Şu kadarcık şeye kaç lira verdiğimi tahmin bile edemezsiniz. Abi giyime fazla yatırım <laughs> yapıyorum. Elime geçen bütün parayı takılara ve giyime harcıyorum. Tipimi düzelteyim bir dakika. Tamam.
<laughs> Buna kaç lira verdiğimi söylemeyeceğim. Ama kargo parasıyla çok tuttu. Normalde o kadar değil de. Kargo parası on beş lira falan olunca öyle oluyor. Asla açamamam dışında bir sıkıntı yok ha. Heh. Ay, bir dakika heyecanlandım. Bu arada dolaptan alıyorum ben çoğu şeyi. Beklediğimden daha küçük geldi. Bir üzdü bu beni ama olsun. Bakın. Ama çok güzel değil mi? Şimdi başka bir günden merhaba. İçime sinmedi bu kargo da çünkü hemen geldi. Bugün şey yarın oluyor. Düne kıyasla hemen açıyorum çünkü e, kursa gideceğim. O yüzden zaten böyle giyineyim. Kış kombinim. Hemen size açıp öyle gideyim dedim. Bu da şey pantolon. Şimdi hızlı hızlı açıyorum. Kursa bir tık geç kalacağım sanırım bu video için. Güzel ha. Şey söyleyeceğim. Paketlemesi yani. Şimdi göstereyim size modelini. Üzerimde göstereyim çünkü şey arkası asıl böyle cepli falan. Böyle değişik model. Şimdi hemen giyip geliyorum. Tamam. Şimdi kombini değiştirdim. Bundan önce başka bir kombin vardı. Onu koyar mıyım bilmem de. Bence kötü olmadı. Yani böyle önü zaten normal düz bol pantolon. Arkası çok güzel. Arkasında böyle şey var. Şurada cep ve burada da cep var. Evet evet güzel oldu. Tamam şimdi hemen gidiyorum. Geç kaldım kursa. Hadi bay bay. Sizin için telifsiz klasik müzik açtım. İki saattir Spotify'dan klasik müzik dinliyordum. Çünkü ya... Ay müzik diyorum. Çünkü yarın İngilizce sınavım varmış. <laughs> Bunu bugün öğrendim. Yani hatırladım. O yüzden biraz ders çalıştım. Şimdi şuna geçelim. Şimdi ee, şey başım ağrıyordu, ilaç aldım. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ya bak çok tatlı. Şöyle işte her gün böyle takılıyorum. Bir de şurada mum oluyor. Ama mumum çok az kaldı. Bakın. Böyle şuraya kadar falan dolu. Şuraya kadar doluydu. Çok az kaldı. O yüzden onu bugün yakmadım. Öyle. Şimdi böyle tatlı bir bitiriş yapayım dedim. Ee, öncelikle hoş buldum tekrardan. Umarım harbi telifsizdir bu ya. Neyse. Ee, ondan sonra e, kanalımı özledim. Sizi de özledim. Daha bu videonun yorumlarını okumadım ama özledim yani. O yorumları okumayı özledim, anladınız mı? Ee, onun dışında artık işte video atmaya çalışacağım. Yani hayatı sevin arkadaşlar. <laughs> Hayat güzel. Cidden hayatı sevin ve hayatınızı güzelleştirmek için bir sürü hobi edinin. Güzel arkadaşlıklar edinin.
Ne bileyim, meditasyon falan yapın. Ben yapmıyorum ama siz yapın, anladınız mı? Ders çalışın, hedefler bulun, güzel şeyler yapın. Hayatınız çok güzel olsun. Ve kendinize güvenin. Çünkü siz hayatınızın baş karakterisiniz. Geri kalan üzüldüğünüz, üzülmediğiniz, değer verdiğiniz, kendinizden üstün tuttuğunuz herkes hayatınızın yan karakteri. Ve hep baş karakter olarak kalacaksınız. O yüzden en büyük değeri kendinize verin. Sizi çok seviyorum. Bu vlogu böyle veda ettim. Belki bu kısmı koymam bilmiyorum ama öyle bir şey yapayım dedim. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz.